Bayağıdır trekking yapıyoruz. Gebermiş durumdayız. Dönüş yolundayız. Bir dere yatağından, kurumuş bir dere yatağından Berna ile ilerliyoruz. Berna merhaba de kameraya.
Merhaba.
Berna'nın da kaskı. Berna üç defa düştüğü için artık elinden tutuyorum onun. Her seferinde kıçüstü düştü. O yüzden onun elinden tutuyorum. Ekibimiz çok sağlam. Onlar çok hızlılar. Tüpleri ve malzemeleri de taşıyorlar.
Taşıyorlar.
Berna bir tane sırt çantası, bende de bir sırt çantası var şu anda. Ekipler tüpleri taşıyorlar sağ olsun. Basri ve Basri, ikisi de Basri ekiplerimiz. Dere yatağından çıktık şimdi. Bir patikadan sürünerek yorgunluktan bitap bir halde ilerliyoruz şu anda. Evet.
Hem trekking yaptık hem de mağara keşfi yaptık.
Hem hem trekking yaptık hem de mağarada güzel anılarımız oldu. Bu yol böyle bayağı bir devam ediyor. Şimdilik bu kadar. Kapatıyorum.